29 Eylül Salı günün özetinden merhabalar. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelerin kısa özetlerini sizlere aktaracağız. Günün ilk gelişmesi, bilinçsiz avcılık balık neslini yok ediyor. Bursa'da yavru hamsilerin tutulup halde satılması balıkçıları isyan ettirdi. Aldıkları kasalardaki balıkları tezgaha çıkarmak için hazırlanan balıkçılar kasalarda serçe parmaktan daha küçük hamsilerin çıkmasına tepki gösterdi. Balıkçı Kadir Altun bu boyuttaki hamsilerin tutulmaya devam etmesi durumunda bir ay içinde denizde hamsi kalmayacağını söyledi. Suuçtu Tabiat Parkı ulaşımına ring sistemi. Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar, Suuçtu Şelalesi Tabiat Parkı'nda yapımı devam eden ring yolu inşaatında incelemelerde bulundu. Türkiye'nin sayılı doğal güzellikleri arasında yer alan yerli ve yabancı binlerce ziyaretçi ev sahipliği yapan Suuçtu Şelalesi'nde 1500 metrelik yeni ring yolu ulaşıma sokuldu. Bir başka gelişmemiz, Bursa'nın en büyük 250 firması açıklandı. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası BTSO, Bursa İlk 250 Firma Araştırması 2009 sonuçlarını açıkladı. Türkiye ekonomisinin lokomotif şehri Bursa, net satışlara göre ilk 250 firma araştırmasının zirvesinde bir önceki yılda olduğu gibi 2019'da da 24.6 milyar TL'lik değerle Oyak Renault yer aldı. Oyak Renault'u 19.7 milyar TL ile Tofaş izledi. Bosch firması ise 6.9 milyar TL ciro ile listenin 3. sırasında bulunuyor. Söz konusu 3 firmayı sırasıyla Borçelik, Limak, Sütaş, Bursa Eczacılık Kooperatifi, Proyem, Özdilek AVM ve Beyçelik izliyor. Bir başka haberimiz Bursa'daki yağışlarla ilgili. Bursa Valiliğinden fırtına uyarısı. Bursa Valiliği, Bursa ve çevre illerde saatte hızı 90 kilometreyi bulan kuvvetli rüzgara karşı vatandaşları uyardı. Çatı uçması, ağaç devrilmesi ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı da dikkatli ve tedbirli olunmasını istedi. Bir başka hava durumu ile ilgili haberimiz, Bursa'nın Gemlik ilçesini dolu vurdu. Bursa'nın Gemlik ilçesinde ceviz büyüklüğünde yağan dolu tarım alanlarına zarar verirken birçok mahallede zemini beyaz örtüye kapladı. Gemlik'te öğleden sonra başlayan dolu yağışı Karacaali, Narlı ve Kumla başta olmak üzere çevre mahallelerde meydana gelen dolu yağışı zeytinliklere büyük zarar verdi. Eğitim Sen Bursa Şubesi kısmen açılan eğitimi değerlendirdi. Eğitim Sen Bursa Şubesi uzaktan ve kısmen yüz yüze eğitim başlamasında yaşanan sorunları değerlendirmek için sendika binasında basın açıklaması gerçekleştirdi. Yapılan açıklamada konuşan Eğitim Sen Bursa Şube Başkanı Derviş Erdem, Mart ayında görülen ilk vakadan sonra yüz yüze eğitime ara verilmiş, bir süre sonra da uzaktan eğitim başlamıştı. Bu süreçte öğrenci, veli ve öğretmenlerimizin bir yığın sorunları yaşandı. Yaşanan sorunları tek tek tespit ederek dile getirdik. Hatta 3-10 Mayıs arasında bir anket çalışması yapıp yaşanan sorunları belgeledik ve basında kamuoyuyla paylaştıklarını söyledi. Vekil Aydın'dan orman yangınlarının önüne geçilmesi için önerge. CHP Bursa Milletvekili Erkan Aydın, orman yangınlarının çıkış nedenleri ve yangınların önlenmesi için izlenecek yeni politikaların araştırılmasının amacıyla meclise araştırma önergesi verdi. Verdiği önergede Erkan Aydın, yangınlar sonucunda ekosistem dengesinin bozulduğunu, ülkemizin zengin yeşil alanlarının giderek kaybolduğuna dikkat çekti.
Günün son haberi Bursalıların biraz canını sıkacak mahiyette. Bursa'da taksi ve dolmuş fiyatları zamlandı. Bursa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Hasan Topçu, 1 Ekim 2020 Perşembe gününden itibaren taksi ve dolmuş ücretlerinin artacağını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre Bursa'da 1 Ekim Perşembe gününden itibaren kısa mesafe dolmuş fiyatları 3 liradan 3,5 liraya çıkarken bu rakam uzun mesafede 3,25'ten 3,75'e yükselecek. Taksi açılış fiyatı ise 4,50'den 5 liraya çıktı. Kilometre başına fiyat da 3,70'ten 4 lira oldu. Taksilerde 1 kilometreye kadar indi bindi ücret tarifesi 10 TL olarak uygulanmak üzere güncellenen yeni tarife ile belirlenmiş oldu. Günün özetinden bu akşamlık bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.